Peygamber Efendimizin güzel huyları. Kendine yapılan kabalıkları hoş görür, görgüsüzlere kızmazdı. Yahudi bilgini Zeyd henüz Müslüman olmamıştı. Peygamberimizin sabrını ölçmek istiyordu. Çünkü kendi kitapları son peygamberin çok sabırlı olduğunu yazıyordu. Bir gün Peygamber Efendimiz fakirlere yardım etmek için borç aramaya başladı. Bunu fırsat bilen Yahudi bilgini peygamberimize borç verdi. Ama borcun süresi dolmadan Resul-i Ekrem'e geldi. Amacı onu öfkelendirmek, ne kadar sabırlı olduğunu anlamaktı. Muhammed, daha borcunu ödemeyecek misin? Sizin sülaleniz hep böyle yapar, diye çıkıştı. Hazreti Ömer Zeyd'e çok kızdı ve onu azarladı. Fakat sevgili peygamberimiz Hazreti Ömer'i şöyle yatıştırdı. Sakin ol Ömer. Bana borcumu güzelce ödememi, ona da alacağını güzelce istemesini tavsiye etmelisin. Bu sözleri duyan Zeyd, onun peygamber olduğunu anladı ve Müslüman oldu. Peygamberimizin erzak dağıttığını duyunca adam iki devesini alıp gelmişti. Yeni Müslüman olduğu için Allah'ın elçisine nasıl davranacağını bilmiyordu. Çölde yaşayan herkes gibi o da biraz kaba sabaydı. Peygamberimizin yanına geldi. Hırkasını sertçe çekerek, devemin birine buğday, diğerine de arpa yükle. Kendi malını değil, devlet malını verdiğinde unutma, dedi. Sevgili peygamberimiz o gün yakası sert bir hırka giymişti. Hırkanın sert kenarı boynunu çizdi. Allah'ın Resulü bu görgüsüz adama döndü. Canımı yaktın. Aynı şeyi ben de sana yapmalıyım, dedi. Hayır, dedi adam. Buna izin veremem. Sevgili peygamberimiz ona gülerek baktı. Arkadaşlarına devesinin birine arpa, ötekine de üzüm yükleyiniz, buyurdu.